Ligle beraber bütün hazırlıklarımızı Avrupa ile e, bir e, açıkçası birleştirdik. Yani hem ligdeki maçlarımızı hem de Avrupa Kupası maçlarının hazırlıklarımızı tamamladık. Karşımızdaki iyi bir rakip var. Yani oraya gidip en iyi şekilde İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni temsil edeceğiz inşallah. Hem sporcu hem antrenör olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi Hentbol takımında bünyesinde bulunma, bulunmak benim için de çok gurur verici. Ee, yani çok keyif alacağımı düşünüyorum. Bu sene tabii daha bir yeni bir takımız. Bu seneki ligdeki hedefimiz Avrupa Kupası'na, yani ilk dördü zorlamak. Yani geçen seneye göre daha takım biraz daha değişti. Bu seneki hedefimiz o, Avrupa Kupası.
En son on sezon oldu e, biz katılmayalı İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak. En son o takımda da birkaç arkadaşımız birlikteydik. E, bu sene yeni bir yapılanmaya gittik. E, Tolga, ben, Yevgen e, daha yaşını almış oyuncular olarak, tecrübeli oyuncular olarak e, genç arkadaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. E, çok genç var takımımızda. E, onlar ilerleyen günlerde çok daha iyi olacağına inanıyorum. Belki bu maç bizim için güzel bir çıkış olur. Sezona iyi başlayamadık. E, ama onların tecrübelenmesiyle birlikte güzel bir sezon geçireceğimize inanıyoruz. Bu maç için de umarız tur atlarız. E, bir sonraki turdaki rakibimizi bekleriz. Hedefimiz bu.